Manisa Belediyesi, Ahmet Bedevi Mahallesi'ne girişin güvenli olması ve mahalleye yeni bir yol kazandırmak amacıyla başlattığı çalışmaların sonuna geldi. Belediye Başkan Vekili Mimar Azmi Açıkdil ve Belediye Başkan Yardımcısı Yüksek Makine Mühendisi Cem Çöllü, Manisa Belediyesi'nin on dokuz Mayıs Stadyumu altından Ahmet Bedevi Mahallesi'ne kadar olan bölümde başlattığı yol yapım çalışmalarını yerinde inceledi. Ahmet Bedevi Mahallesi'ni ilgilendiren ve önem arz eden yol için bir kısım kamulaştırmaların yapıldığını belirten Belediye Başkan Vekili Mimar Azmi Açıkdil ve Belediye Başkan Yardımcısı Yüksek Makine Mühendisi Cem Çöllü çalışmalara yönelik şunları söyledi.
Bir kısım kamulaştırmalar yapıldı. Ee, Akhisar Caddesi'nden, daha doğrusu stadyumun altındaki yolda çok dar bir girişi vardı. Kamulaştırmayla şimdi arkada gördüğümüz şekilde yolun birçok kısmı açıldı. Birkaç kamulaştırması gereken daha yer var. Onlar da yapıldıktan sonra yolun tamamı açılacak. on iki metre genişliğinde bir yol. E, Ahmet Bedevi Mahallesi'nin bir girişi Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin karşısından, ancak orada iki tane demir yolu geçiyoruz. Bir ikinci girişi de burası. Burası ana cadde olarak da nitelendirebiliriz. Çünkü mahallenin ortasından geçen bir yol. Kamulaştırma tamamı bittikten sonra da bordürlerin tamamı bitecek. Ancak Fen İşleri Müdürümüz yolun dolgusunu ve düzenlemesini yapmıştır. Bordürlerini çektikten sonra da asfaltına geçilecek. Herhalde kısa zamanda başlayacağız.
Başlayacağız. Orta refüj olacak. Orta refüjde aynı zamanda ışıklandırma, aydınlatmalar da olacak.
Aydınlatmaları koyacağız. Ee, ve kullanışlı bir yol olacak. Çünkü öbür taraf biraz da tehlike arz ediyor. İki demir yolunu geçmek e, tehlikeli olduğu için burası çok kullanılan bir yol olacak.